Yavuz Sultan Selim Mısır seferinden dönerken sırtında çıban çıkmasından dolayı rahatsızlanmıştır. Çıban yüzünden hastalanan padişah yardımcısı Hasan Can'a sırtına bir şeyin battığını söylemiş. Hasan Can ise Sultan Selim'in sırtına baktığında olgunlaşmamış sert bir çıban görmüştür. Bunun üzerine padişah yardımcısına çıbanı sıkmasını söyler. Hasan Can ise bu büyük bir çıbandır, zorlanması caiz değildir der. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim, biz Çelebi değiliz ki bir çıban için cerrahlara gidelim demiş ve sırtındaki çıbanı sıktırıp zedeletmiştir. Çıban sıkıldıktan sonra padişahın durumu kötüleşmiş ve Hasan Can'a seni dinlemedik, kendimizi helak ettik demiştir. Bu olaydan kırk gün sonra padişah kırk dokuz yaşında vefat etmiştir. Daha fazla ilginç tarih hikayesi için beğenip abone olmayı unutmayın.